Sevgili yengeçler, haftanın başına yani pazartesi ve salı günü Ay Terazi burcundayken Merkür ile kavuşması sizin 4. evinizde gerçekleşecek ve burası sizin açınızdan ev konularınız, eşyalarla ilgili alanlarınız, ebeveyn ilişkileriniz ve aile konularınızı gündeme getirecek. Sadece Neptün ve Şiron'dan gelen karşıt açı biraz böyle uzaklarla ilgili planlamalarda karışıklıklar yaşamanıza sebep olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor ve aynı zamanda çalışıyorsanız kariyer hayatınızla ilgili, toplumdaki, etrafınızdaki o duruşunuz, statünüzle ilgili alanda bazı böyle bir şeyleri yanlış anlamanız sonrasında bir böyle bir şey yanlış aktarmanıza sebep olabilir. Buna birazcık dikkat etmenizi istiyorum. Aile içinde iletişim netliği yanlış anlamaları da önleyecek, bilginiz olsun. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü Akrep Burcu'ndaki Ay, Mars, Lilith ve Juno ile kavuşum yaşıyor olacak. Burası sizin 5. eviniz, yani aşk hayatınız, çocuklarla ilgili alanlarınız, krizler dediğimiz o bazen krizleri fırsata çevirebildiğimiz bir alandır. Ek kazançlar alanımız, yatırımlarımız ve riskli alanlarımızı gösteren temadır. Yani riskli yatırımlardır daha doğrusu. Şimdi burada bir şeyleri çok duble yaşamanıza sebep olacak. Tutkuyu, kıskançlığın ön plana çıktığı gündemler olacak. Bu birazcık ilişkilerde sınır çizmek gerekebilir ama Plüton ve Pallas'tan gelen bir kare açı olacak. Bu ise sosyal çevrenizden kaynaklı bir baskı yaşamanıza sebep olsa da siz bunların hepsinin üstesinden geleceksiniz. Özellikle Mars'ın buradaki varlığı bir mücadele, bir güç, bir hırs verecek ki önünüzde kimse duramayacak. Ve yine buradaki birazcık kıskançlıklara